Merhaba çocuklar, bu videomuzda biyoteknolojiden bahsedeceğiz. Canlıların dış görünüşlerini istenildiği gibi değiştirmek için yapılan D N A'ya müdahale işlemine biz genetik mühendisliği diyoruz. Yani kısaca fenotipimi değiştirmek için genotipime müdahale ediyorum. Biyoteknoloji ise canlı hücreleri kullanarak bitkiler ya da hayvanlar ve mikroorganizmaları geliştirmek ya da az bulunan ürünleri çoğaltabilmek, doğal olarak var olmayan e, ürünleri elde edebilmek için kullanılan teknolojilerin tamamına verdiğim isimdir. Peki bu uygulamaları kimler yapar? Bu uygulamaları genetik mühendisleri yapar. Bu işlemler yapılırken de nerelerden yararlanırım ben? Biyokimyadan yararlanırım, biyolojiden yararlanırım, mikrobiyolojiden yararlanırım, genetikten yararlanırım ya da e, başka saymadığım, yararlandığım alanlar da vardır. Bunların altını çizelim. Bunların hepsi biyoteknoloji uygulamalarında kullanılan alanlardandır. Peki türlerin ıslahından bahsedecek olursak ıslah ne demektir? Islah bir anlamda canlının iyileştirilmesi, daha iyi bir duruma getirilmesi anlamına verilir. Ee, bitki ve hayvan türlerinin daha verimli ya da daha sağlıklı olmaları için yapılır. Aşılar üretilir. Daha çok et ya da süt, yumurta, yağ veren hayvanlar ile ya da daha çok ürün veren bitkiler geliştirilmeye çalışır. Örneğin domates örneği verilmiş burada. Domatesler normalde e, yerde yetişen bir bitkidir. Ama domatesi ne yapmışlar? Domates bitkisini asma haline getirip bu sayede asma ağacından daha çok domates elde etmeyi amaçlamışlar. Ee, ya da melezleme en önemli ıslah çalışmalarından biridir. Bunun için de şöyle bir örnek verilmiş kitabımıza. Örneğin soğuk ortama dayanıklı bir inekle e, soğuk olmayan ortama dayanıklı bir inek var. Soğuk olmayan ortama dayanıklı inek ise daha çok süt veren bir inek. Bu ikisinin melezleme çalışmasıyla ortaya çıkan yeni canlı hem soğuğa dayanıklı canlı oluyor hem de daha süt veren bir canlı oluyor. Yani ıslah yapmanın amacı canlının iyileştirilmesi, daha iyi şartlardaki ürettiğimiz ürünlerden insanların yararlanması şeklinde düşünebiliriz. Meyveler genel olarak tohumla üretildiklerinde karakterlerini kaybeder ve yabanileşirler çocuklar. Bunu önlemek için de aşılama tekniği ortaya konulmuş. İki bitki bir bitkiymiş gibi kaynaşarak büyümelerine devam ediliyor. Bunu başlangıçta şöyle yapıyorum. Resme bakıp da anlayabilirsiniz zaten. Bunun için istediğim bitkiden bir dal parçası alıyorum ve bunu diğer bitki üzerine yerleştirip tutturuyorum. Bu sayede de e, üzerine dal yerleştirilen bitki bizim istediğimiz gibi meyve oluşturulmasına neden oluyor. Daha sonra gen aktarımından bahsedecek olursak, Bir canlının hücresine başka bir canlının D N A'sının belli bir bölümünün yerleştirilmesine gen aktarımı diyorum. Bakın belli bir bölümünün yerleştirilmesi. Burada güzel bir örneğim var. Ateş böceği ve tütün bitkisi örneği. Ateş böceğinden alınan genin tütün bitkisine yerleştirilmesi sonucunda geceleri tütün bitkisi ışık yaymaya başlar. Yani bunu tanımıma uyarlayacak olursam istediğim bitki tütün bitkisi, e, D N A'sının belli bir bölümünü aldığım canlı ateş böceği. Nesini alıyorum bunun? Işık verme özelliğini gen aktarımı yaparak tütün bitkisine aktarıyorum. Daha sonra klonlamadan bahsedecek olursak, bakın gen aktarımı ile klonlama birbirine yakın şeyler, karıştırmayın. Gen aktarımı belli bir kısmıydı. Klonlama ise temel olarak bir canlının kopyanı, kopyalanarak aynısının oluşturulması anlamına geliyor. İlk olarak kurbağa e, klonlamışız. Daha sonra e, sazan balığı klonlamışız. Daha sonra memeli canlı olan bir fareyi klonlamışlar. Ama en ünlüsü bunlardan hepimizin bildiği Dolly canlısı. Çünkü içlerinde en büyük canlı. Daha sonra tabii ki bizim ülkemizde de klonlama işlemi yapılmış. İlk olarak Oyalı ve Zarife adını verdiğimiz e, koyunlar klonlanmıştır iki bin yedi yılında. Ee, sonraki sayfaya bakalım. Burada gen tedavisini hatırlayacağız. Gen tedavisi ise adı üstünde tedavi. Bir hastalığı tedavi edebilmek amacıyla genetik materyallerin hücrelere transfer edilmesi işlemidir. E, gen tedavisi genetik hastalıkların nükleotitler düzeyinde tedavi edilmesini sağlıyor. Yani kısacası eksik ya da hatalı bir protein varsa bunun üretimine neden olan ya da bozuk gen taşıyan hücreye normal genin yerleştirilmesi işlemine biz e, bu ismi veriyoruz. Peki biyoteknolojik çalışmalar nelerdir bu anlattıklarımızın dışında? Örneğin kanser ve AIDS hastalığının tedavisinde kullanılacak proteinlerin üretilmesi bir biyoteknoloji çalışmasıdır. Büyüme geriliğine çare olacak genin bulunması yine e, biyoteknolojik çalışmalardan biridir. İnsanlardaki zararlı genlerin yok edilmesi, hormon, antikor, vitamin, antibiyotiklerin üretilmesi, aşı üretmek, hasar görmüş omuriliğin ya da beyin hücrelerinin onarımı, yeni sebze ve meyvelerin üretimi, organik atıkların bakterilere kadar parçalanması biyoteknolojik çalışmalardan bazılarıdır. Biyoteknoloji uygulamalarının zararları ve yararlarından da kısaca bahsedecek olursak çocuklar, başta sağlık olmak üzere tarımda, hayvancılıkta, gıdada birçok alanda bizlere yararı bulunmakta. Biyoteknolojik yöntemlerle hastalıkları tedavi ediyoruz, hastalıklar için aşılar üretebiliyoruz ya da hormonları üretebiliyoruz. Bunlar benim için yararları. Peki hiç zararı yok mu bu biyoteknolojik uygulamaların? Tabii ki zararları da olabilmekte. Başta biyote-, biyolojik silah olarak kullanılabilir ya da genotipi değiştirilmiş organizmalar e, biyoteknoloji kullanılarak üretilebilir. Dolayısıyla genetiği değiştirilen bu organizmalar sonuçta canlı varlıklar. E, rüzgar, böcekler gibi etkenler de başka bitkilere taşınmasına neden olabilir ve başka bitkilere taşındığında da bu bitkilerin genetiği bozulabilir. Bu bitkilerin genetiği bunun bozulması da insanlara zarar verebilir. Şimdi burada bahsedeceklerimiz, hatırlayacaklarınız kitapta yazdığı üzere e, kısaca böyle. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Konu testi üçü beraber çözeceğiz ama videodan sonra üniteye bütüncül bakış, yazılıda çıkabilir ve merkezi sınavda çıkabilir kısımlarını kitabınızdan tamamlamanız gerekiyor. Bakalım buradaki sorulara. Şimdi birinci soruda Sıla çiçekçiden aldığı özdeş bitkilerle aşağıdaki deneyi gerçekleştiriyormuş. K L V bitkisini K aynı odadaki aydınlık bölgede, L ise karanlık ortamda olacakmış. Evet, ben soruyu okuduğumda e, kısaca mantığı anladım. Sonra da değiştiriyormuşum aynı şartları. Tamam. Şimdi hangisi söylenemez diyor. K L bitkilerinin fenotiplerinde, yani dış görünüşlerinde oluşan farklılıklar birbirlerinin genlerinin işleyişinde oluşan geçici değişikliklerden kaynaklanmıştır. Evet, bundan bahsedebiliyoruz verdiği metne göre. Bitkilerde oluşan değişikliklerin sebebi ışık faktörüdür. Evet, bir aydınlık, biri karanlık ortamdaydı. O yüzden ışık etkili olabilir benim için. Bundan da bahsedebilirim. Bitkilerin genlerinin yapısında oluşan bir değişiklik bu duruma sebep olmuş olabilir diyor. Genlerinin e, yapısını, genotiplerini bilmiyorum. Bu olay canlılarda gerçekleşen modifikasyon olayıdır. Evet, ışık şartı değiştiğinde bakın durumda tam tersi duruma dönüyor. O yüzden C'den bahsedemem. Sonraki sayfaya bakalım. Ee, yukarıdaki olaylardan hangileri sonucunda mutasyon ortaya çıkabilir? Mutasyon neydi benim için? Kalıcı değişikliklerdi genlerdeki. Üreme hücrelerimde oluyorsa kalıtsaldı ve dölden döle aktarılıyordu diye bir hatırlatma yapalım. D N A'da yanlış nükleotitlerin karşılıklı gelmesi, evet, mutasyonlardan biriydi. Kromozomlardan parça kopması ya da ters birleşmesi e, mutasyonlardan birindi. Parça eklenmesi yine mutasyonlardan biridir. Yani cevap hepsi olmalı. Timsahta gözlenen kalıtsal hastalık. Evet, rengini ne görüyorum burada? Beyaz renkte görüyorum. Bu benim için albinoluktu çocuklar.
Ee, burada mutasyon ve modifikasyon örneklerinin doğru şemasını istiyor. Bakalım. Al yuvarlığın orak şeklinde olması orak e, anemiydi. Benim için bu bir neydi? Mutasyondu. Gende oluyordu çünkü. Sporcuların güçlü kaslara sahip olması sporu bırakırsam değişebilirdi. Modifikasyondu. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte olması. Evet, sıcaklık şartı değişince değiştiği için yine bu bizim için bir modifikasyondu. Dolayısıyla şıkkımız evet A olmalı. Ee, bir tablo oluşturulmuş. Tablonun hatasız olabilmesi için hangi ifadeler yer değiştirilmelidir diyor. Bakalım. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimdir. Genlerin yapısında meydana gelen değişimdir. Şimdi genin yapısında iç ortamında meydana gelen benim için mutasyondu. Ama genin işleyişinde olansa modifikasyondu. Örneğin bronzlaşmamız, genin işleyişi değişiyordu yaz aylarında bronzlaştığım için. Sonra eski şarta geri dönüyordu. Dolayısıyla bir numara direkt bulduk. Hatasız olması için değişmeli. Şimdi şu şekle baktığımda az önce ateş böceklerinden bahsetmiştik. Ateş böceklerinin ikinci örneğini vermiş benim için. Ee, hangileri doğrudur diyor. İnsülin elde edilmesi örneği. Evet, gen aktarımı örneğidir. Gen aktarımı örneğidir. Evet, birin olmadığını eledim. Ölü hücreler kullanılır diyor. Hayır, ölü hücreler kullanmıyorum çocuklar. Canlı hücreler kullanıyorum. İkinin olduğunu eledim. Şöyle yapalım. O zaman cevap direkt ortaya çıktı. İnsülin hormonunu bakteriler üretir. Evet, bakterilerin ürettiğini burada görüyorum. Cevabım B olmalı. Sonraki soruya bakıyorum. Evet, burada yeni konu kısmına geçiyor. Yani üniteye bütüncül bakış kısmı bu kısım. Daha sonra yazılıda çıkabilir kısmı bu kısım. Merkezi sınavda çıkabilir kısmı da bu kısım. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Görüşmek üzere.